Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Sen Çal Kapımı dizisinin yakışıklı oyuncusu Kerem Bursin, Sen Çal Kapımı dizisinin 19. bölüm setinden çok güzel bir fotoğraf paylaştı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kerem Bürsin'in setten görüntüleri gelmiş oldu. Birbirinden güzel görüntüler gelmeye devam ediyor. Kerem Bursin her gün yepyeni paylaşımlar yapıyor. Muhteşem paylaşımları gözlerimizi kamaştırmayı başarıyor. Evet arkadaşlar, Kerem Bursin ve Hande Erçel yepyeni paylaşımlarıyla yine bizi çok mutlu etmiş oluyor. Çok güzel paylaşımlar yapıyor ve fanları tarafından çok beğeniliyor ve böyle paylaşımların yine gelmesini istiyorlar. Evet arkadaşlar, Kerem Bursin ve Hande Erçel çok güzel yakışmış çiftimiz ve birbirine çok yakışıyorlar. Her zaman da çok seviliyorlar. Fanları onları her zaman gerçek hayatta da bir görmek istiyor ve bu gerçekten de öyle. Onlar birbirlerini çok seviyorlar. Evet arkadaşlar, hoşça kalın.